Merhaba dostlarım. Korku ve gerilim hikayesi paylaştığım Kasvet Paranormal kanalıma abone olup bildirimleri açarak hikayelerimden haberdar olabilirsiniz. İyi dinlemeler. Merhabalar, ben İstanbul'dan Ömer. Öncelikle tüm Kasvet Paranormal dinleyenlerine saygı ve sevgilerimi sunarım. Ailemle birlikte İstanbul'un Sultan Gazi ilçesinde ikamet etmekteydim. Benim sizlere anlatacağım olay iki bin on dokuz Mart ayında annemin başından geçti. Aradan üç yıl geçmiş olmasına rağmen hala yaşadığımız olayı atlatamadım. Burada aile bireylerimin gerçek isimlerini vermek istemiyorum. Takma isim kullanacağım. Babam ismi Necati, elli altı yaşında. Bir şirkette ulaştırma sorumlusu olarak çalışıyor. Annem Funda, elli yaşında, ev hanımı. Ben yirmi dokuz yaşındayım. İstanbul Havalimanı'na yakın lojistik üzerine kurulu bir depoda on iki saat sistemde iki gün gündüz, iki gün gece, iki gün izin şeklinde çalışıyorum. Sabah sekiz, akşam sekiz ya da akşam sekiz, sabah sekiz şeklinde. Erkek kardeşim Atakan, kendisi yirmi üç yaşında, üniversite okuyor. Ablam otuz altı yaşında, öğretmen ve evli. Her şey iki bin on dokuz yılının Mayıs ayında başladı. Gayet huzurlu ve mutlu bir ailem vardı. Benim izin günlerim sabit olmadığından dolayı babam ile izin günlerimiz hafta sonuna denk geldiği zaman mutlaka ya deniz kenarına ya da ormanlık alana hep beraber gider, piknik yapardık. on beş Mart akşamı saat dokuz buçukta işten geldiğimde evde herkesin bir garip davrandığını fark ettim. Ablam evli olduğu için kendisine ait evde yaşıyordu. Eve gittiğimde babamın yüzü gözü çizilmiş, ağzı burnu kanamıştı. Baba, bu halin nedir? İşte biriyle kavga mı ettin diye sorduğumda, hayır oğlum, beni bu hale annen getirdi cevabını aldım. Babamın söylediklerine anlam verememiş, boş boş yüzüne bakıyordum. Bir dakika bir dakika, ben anlamadım. Seni bu hale annem mi getirdi yani? Kavga mı ettiniz dediğimde, hayır oğlum, işten geldim. Annem birden bana saldırmaya başladı. Şu anda da mutfakta kendi kendine konuşuyor dedi. Allah Allah, gidip ben bir bakayım dedim. Annemin yanına mutfağa gittiğimde annem mutfak masasının koltuğuna oturmuş. Kendi kendine gelmeyin, gelmeyin, gidin buradan diyordu. Anneme iyi misin dediğimde delirmiş bir şekilde gülerek onlar geldi, burada, mutfakta, geldiler işte deyip duruyordu. Ben neler olduğuna bir türlü anlam veremeden içeriye babamın yanına gittim. Baba, bugün eve biri mi geldi, misafir falan dedim.
Hayır oğlum, gelmemiş dedi. Kardeşim Atakan dışarıdaydı. Hemen aradım. Acil eve gel diye. Sesimin titrekliğinden bir şeyler olduğunu anlamıştı. Bir saate kalmadan Atakan eve geldi. Daha kapıdan içeri adımını atar atmaz, "Abi, sesin telefonda kötü geliyordu. Bir şey mi oldu yoksa?" dedi. Ben, "Atakan, bugün eve kimse geldi mi oğlum?" diye sordum. "Hayır abi, ben öğleye kadar evdeydim. Öğleden sonra dışarı çıktım. Ben dışarıdayken biri geldiyse bilmiyorum dedi. Annemin durumu iyi değil dedim ve ablama bu akşam bize gelmesi için telefon ettim. Tamam geliyorum dedi hemen. Eniştem doktordu. Gece nöbeti olduğu için ablam aracıyla yalnız geldi. Ben kendisini aradıktan bir buçuk iki saat sonra evde olmuştu. O Bayrampaşa'da oturuyordu. Ablam gelir gelmez bir telaşla "Ne oldu oğlum?" dedi. Abla, annemde bir gariplik var. Durumu iyi görünmüyor dedim. Nasıl yani dedi. Gidip kendim bak dedim. Ablamın annemin yanına gidip tekrar bizim yanımıza içeri dönmesi bir oldu. Bana bakarak, "Ömer, annemin durumu iyi değil. Duvara bakarak konuşuyor. Bir hastaneye götürsek iyi olacak dedi. Sabah ben çalıştığım yerden izin alarak ablamla annemi psikiyatriye götürdük. Hoca gerekli tetkikleri yapıp annemle uzun uzadıya görüştü. Her ne kadar eşi başka hastanede çalışıyor olsa da ablam doktora, ben de doktor eşiyim hocam, çok korkuyoruz annemin bu durumundan diye söyledi. Doktor ablamın eşinin meslektaşı olduğunu duyunca merak etme kardeşim, ne gerekiyorsa yapacağız dedi. Tüm bu muayene sürecinde annem evde yaptığı ilginç davranışları yapmaya devam ediyordu. Daha sonrasında biz doktorun odasının dışında belli bir süre bekledik. Kendi aramızda da bu olan duruma bir mana getirmek için konuşuyor. Ancak aniden olan bu duruma bir anlam getiremiyorduk. Ablam bana annem son dönemde travmatik bir olaya şahit falan oldu mu? Olur ya, bir trafik kazası vesaire görür. Mahallede birinin evine hırsız girer. Böyle bir durum oldu mu diye sordu. Yok abla, her şey normal bildiğim kadarıyla. Böyle bir mevzu olmadı. Olsa doktora zaten söylerdim dedim. Nihayet belli bir süre sonrasında doktor bizi çağırdı. Annem içeride bu kez sessizleşmiş, masum masum oturuyordu. Ancak vücudunun duruşundan, bakışlarından hala normal olmadığının farkındaydık. Meraklı gözlerle doktordan bir şifa beklerken söze girdi hekim bey. Bakın gençler, bunu demek zor ya da nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum ama işin özü şu ki bu hanımefendinin yani annenizin benlik bir durumu yok dedi.
Biz söze girip nasıl yani hocam dedik. Hekim kelimelerin dikkatli seçme isteğinin zorluğundan olsa gerek tane tane yavaşça konuşmaya başladı. Şöyle ki öyle zannediyorum Müslümansınız değil mi dedi. Elhamdülillah dedik. Öyleyse daha rahat konuşayım. Bazı psikiyatrik vaka gibi gözüken durumların tıpla alakası olmayabilir. Yani durum daha çok dinimizde de yer alan, görünmeyen varlıklarla ilgili, yani cinlerle ilgili bir durum. Size tavsiyem işinin ehli bir hoca bulun ama dikkatli olun. Bu işi yaptığını, hoca olduğunu söyleyen çok fazla sahtekar var. Gerçekten anlayan birini, ilim sahibi birini bulun dedi. Şaşkın bir vaziyette tamam hocam bulmaya çalışırız dedik ve annemi de alıp önce odadan sonra hastaneden çıktık. Hızla eşe dosta telefon açıp doktorun dediği tarzda bir hoca bulmaya çalıştık. Nihayet Sultan Gazi'de tanınmış, işinin ehli bir hocadan randevu aldık ve iki gün sonra annemi hocaya götürdük. Bu iki gün içinde annemde herhangi bir normalleşme davranışı yoktu. Gittiğimiz hocanın da gerçek ismini vermek istemiyorum. Mehmet Hoca diyeceğim. Mehmet Hoca'nın evine vardığımızda buyurun oturun, anlatın, nedir derdiniz dedi. Önce ablam, ardından ben annemin durumunu Mehmet Hoca'ya anlattık. Mehmet Hoca bize anlatırken sürekli beyazlaşmış sakalını sıvazlıyor, başını sallayarak dediklerimizi pür dikkat dinliyordu. Biz sözümüzü bitirdikten sonra annemin serçe parmağına toplu iğne batırıp hafif sıkarak kan alıp o kanı ufak bir kağıda silip benden annemin ismini o kanlı kağıda yazmamı istedi. Biraz şaşırsam da hemen hocanın dediğini yaptım. Hoca daha sonra anneme bir bardak şerbet vererek içmesini istedi. Annem şerbeti içtikten sonra Mehmet Hoca sessizce dualar okudu ve bize bakarak anneniz sahipli. Bu kadına yakaza cinleri musallat olmuş dedi. Hem korkup hem şaşırarak peki hocam şimdi ne yapacağız biz dedik. Dinleyin. Yedi gün boyunca her gün su dolu bir bardağın içine Ayetel Kürsi okuyup üfleyip içecek ve inşallah yedi gün sonunda bu illetten kurtulacak dedi. Okumakta güçlük çekerse siz de yardımcı olun diye ekledi. Biz tamam hocam deyip oradan çıktık ve hemen evin yolunu tuttuk. İşlemlere sabah başlayacaktık. Ben bir hafta annemin durumundan dolayı ücretsiz izne ayrıldım. Akşam on birde yatıp uyudum ama gece iki civarında burnumun dibinde sıcak bir nefes hissettim. Bir yandan da nefesim kesiliyor, öksürüyordum. En sonunda nefessiz kalıp öksürerek gözlerimi açtığımda annemin başucumda beni boğmaya çalıştığını fark ederek yüzüme şiddetli bir tokat yememle oraya bayılmışım. Kendime geldiğimde başımda ablam, babam ve kardeşim vardı. Ne oldu bana? Hem annem nerede diye sorduğumda annemiz uyuyor, sen yat dinlen dediler. Hiç halim olmadığı için kendimi uykuya bıraktım.
Çünkü o annemin attığı tokatı sanki annem değil de çok güçlü biri ya da bir varlık atmıştı bana. O gecenin sabahında saat dokuz gibi annemi uyandırıp Mehmet Hoca'nın söylediklerini yapmasını söyledim. Okurken zorlansa da ben de ona eşlik ederek tamamlaması için ısrar edip yardımcı oldum. Bu olaylar birkaç gün boyunca bu şekilde devam etti. Yine bir sabah uyandığımda annemin mutfakta kendi kendine dans ettiğini gördüm. Belki dinleyenlere inanması güç gelebilir ama annem mutfakta kollarında biri varmış gibi dans ediyordu. Anne, sakin ol diyerek uyarmaya gitmemle yüzüme olanca tükürüğünü yemem bir oldu ve ardından annem kahkahalar atarak pis pis gülmeye başladı. Kendi kendime anlaşıldı. Cinlerin etkisi daha geçmemiş dedim. Zorla yine Ayetel Kürsi okutup annemi o sabah kendi haline bırakarak yatıp uyudum. Bugün yaptığımız okuma ile yedi gün doluyordu ve ben akşam tekrar işe başlıyordum. Allah'ım sen yardım et diye ağlayarak dua ederek uyudum. Akşamüstü saat dörtte işe gitmek üzere yeniden kalktım. Moralsizce hazırlanıp tam evden çıkacakken annem, "Ömer oğlum bir bakar mısın?" dedi. Bu tonlama tıpkı eskisi gibiydi. Annemin sesini duyar duymaz nasıl sevindiğimi sizlere anlatamam. Annem gözlerime bakarak, "Oğlum birkaç gündür hiç iyi değilim. Senden ve hepinizden çok çok özür dilerim" dedi. Ben o sevinçle anneme sarılarak, "Boş ver annem, sen iyisin ya, önemli olan bu" dedim ve hemen hane halkına haber verdim. Ablam dışarıdaydı ve haber alır almaz yarım saat içinde evde oldu. Babam ve kardeşim de akşam eve geldiklerinde hepsi annemin eski sağlığına kavuştuğunu gördüklerinde hep bir ağızdan "Allah'ım çok şükür sana" dediler ve artık annem eski sağlığına kavuşmuştu. Son bir kez Mehmet Hoca'ya götürdüğümüzde çok şükür hanım kızımız bu musibetten kurtulmuş. Allah bir daha göstermesin dedi. Hocam sizin sayenizde annemiz bu illetten kurtuldu. Allah sizden razı olsun diyerek Mehmet Hoca'nın evinden ayrıldık. Annem şu an gayet sağlıklı, aklı başında çok şükür. Tüm bu olanların sebebini bilemiyoruz. Mehmet Hoca da bir şey diyemedi ancak bizim o dönem oturduğumuz o ev sobalıydı. Soba işiyle de hep annem ilgilenirdi. Bu durumun annemin sobanın külünü dökmeye gittiği zaman olduğunu düşünüyoruz. Fakat hakikati ancak Allah bilir. Değerli dinleyenler, tek temennim Allahü Teala kimseye böyle bir şey vermesin. Çünkü gerçekten insanın psikolojisi kaldırmıyor. Dinleyen, inanan herkesten Allah razı olsun. Hikayenin sonuna geldik dostlarım. Hikayelerin devamı için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.